Şimdi kızlar yatay mı koyalım, dikey mi? İyi. Siz yatay mı koyuyorsunuz, dikey mi? İndiriyor musunuz, kaldırıyor musunuz dolmayı? Ne yapıyorsunuz? Dik mi koyuyorsunuz? Dik güzel mi oluyor? <laughs> O zaman ben de dik, dik koyuyorum dolmalar. Normalde ben yatay koydum. Şimdi ise sizin için dik, dik koyacağım. Şu an dik. İstesem... <laughs> İstesem ben bunu yatay yaparım. Evet, bana bağlı hadi. Bismillah. Bu çok büyükmüş. Bunu hayal edemiyorum. Vallahi bari üç kişi doyar şundan. Hah, bitti bak iç. Koca koca nereden bulmuşlar bunları böyle bari. Allah korusun. Ben küçük alırım. Bilerek küçük alıyorum. Hani lokmalık yiyorum arkadaşlar ben. Ben bir lokmada yiyorum ya hince. Bunlar da gitmişler var ya kocaman almışlar.
Ha, burada dursun.
Hı.
Yavrum.
Anneanne.
Hey.
Bak bak. Ay dede, ay dede, elim geldi, ay dede.
Ha.
Ya dedim, bal dedim, sen de bak, ben dedim.
Ha, buyurun. Mesela yerlere bayrakların şeyini atalım.
Yeter, fazla koyarsak şişer, patlar.
He, öyle mi? Hı.
Fazla doldurmayalım.
Kadını bak, üzerinden kaldı kadın.
Kızlar.
Ben çok oturdum da bana şey kavurma.
Bu da yamukmuş.
Kavurma oğlum.
<laughs> Hediye gelir mi arkadaşlar? Ha? Bu böyle kalmış vallahi, ne bileyim. Bu tam almadı, içine girmiyor. Yamulduğu için. Şöyle parmağımı soksam girer değil mi içeriye doğru? Girdi vallahi. Eğik ya. Zorlanıyor girmek, şey gitmekte, içine girmekte. Olur öyle.
<clears throat> Bu yeter mi ki acaba, fazla mı oldu? Kızlar yeter mi içi bunun? Yeter bence. Daha gül de var çünkü. Hemen girdi bak. Hiç uğraşmadım. Kendiliğinden girdi. İçi. <laughs> Aa, kapağı düştü. Neyse kapak yaparım. <laughs> Kapağı düştü. Tıpa yaparım ben ona. Hı. İnşallah doğru yapıyorumdur. Ben geldi bildiğim ne mi yapsaydım ki acaba bildiğim gibi. İnsanların ağzına bakıp da yaptım ama sonu nasıl olacak? <laughs> Sonu güzel mi olacak? Pişecek mi şimdi? Bir de o var. Ya çiğ kalırsa? Değil mi arkadaşlar? Ay yerim sizi. Hoş geldiniz canım canlarım benim. Bir tanelerim, çiçeklerim, <laughs> böceklerim. Beni yalnız bırakmadığınız için, bana eşlik ettiğiniz için her yayınımda. Sürekli gelip de beni izlediğiniz için size minnettarım. Çok sulanmış bu.
Bir yerde yanlış mı yaptım? Ne yaptım acaba? Çok sulanmış içi. Ayar vermem lazım. Durdukça sulanıyor. Aha bir tane daha var. Yer var, alır. Bir tane daha yeri var. Çok korktum bak almayacak diye de onu da aldı. Aldı yani içine. <laughs> Allah'ım yarabbim. Kız siz var ya çok şakacısınız var ya. Bir alemsiniz. Vallahi girdi. Tam oturdu. İyi ayarladım yerini. Bakın. Çiçekli dolma. <laughs> Çiçekli dolma kız, dolma yapıyor dolma. Siz ne anlıyorsunuz? Siz ne anlıyorsunuz? Ben çiçekli dolma diyor. Neyse. Gelelim şimdi gül dolmasına arkadaşlar. Kabak çiçeği dolmasına. Biber dolmamız bitti. E şunlar kaldı. Ne olacak bunlar? Bunları da kızartma yaparlar. Ya da melemez.
Yani varım bunu bir geçsin ama yerken de çok oluyor.
Şimdi şuralarını alıyoruz, tamam mı? Şuralarını alıyoruz.
Gel eve girme de duvara.
Şu şeylerini, saplarını.
Giy terliklerini.
Bak yani sapları yenmez.
Terliklerini giy.
Tamam. Bak nasıl kabak çiçeği gibi aç. Bak nasıl açıldı, görüyor musun?
Bir giydireyim ben sana gel.
Kabak çiçeği nasıl açılıyor? İçi açıldı.
Ayağını yıkarım.
Hı. Şimdi az dolduralım. Bunu, bunu çok iyi ayarlamam lazım. Yanlış yapmamalıyım. Çok nazik bu.
Bak geleceğim ben diyor.
Çok nazik, kırılabilir.
Öyle diyor yalan.
Kızlar çok nazik bu. Şöyle yapacaksınız. Hepsini iç içine sokacaksınız uçlarını. <gasps> Ah patladı işte. Al işte patlattı. Al işte patlattım Karagül. Nazik. Ben ve naziklik hiç, hiç düşünemiyorum. Ah patladı. Hiç düşünemiyorum ben ve naziklik. Gördün mü? Patladı. Gitti. Patladı. Patladı babam bu. Ne yapacağız bilmiyorum. Yavaş yavaş. Alıştıra alıştıra yapmam lazım.
Bunu saat yedide kalkıp yapmam <laughs> lazımdı. Çok geç kaldık ya. Erken kalkıp yapmam lazımdı. Ondan patladı. Açılmıyor işte bak, büzüştü. Kapandı. E gel hadi bunu aç şimdi. Nasıl açacağım? E bu da sulanmış. Nasıl açılmıyor kız? Ne yapayım ben şimdi? Aa! Buraya şu Rabia'nın yaptığını. Elime verdi. Tuttu elime verdi. <laughs> E gel de hadi bunu şey aç. Nasıl açacağım ben şimdi? Açılmıyor. Büzüştü bu. Elime verdi. Ben de aldım elime. Nasıl çıkacağım iyice işin içinden? Hadi çık çıkabilirsen. Haydi. Bu da kaldı. Bir ton.
Olsun.
Küstü bu bana. Bu gayrı açılmaz. Yemin ederim açılmaz bu gayrı. Ağzım mühürlendi bunu. A, neyse açılmışları dolduracağız. Kızlar. Bir şekilde yapmam lazım bunu. Siz gülüyorsunuz da vallahi baksana açılmıyor. İki taneyi anca zor yaptım. Kendi isteğiyle açıldı o da. Onlar kapandı. <laughs> Ay Ebrar'ım yerim seni. Yerim minnoşum. Onu bırak bırak anne. Bırak annem bırak. Dokunma.
Bu şey mi?
O çiçek evet. Dolduruyorum, yiyeceğiz onu. Ham ham yapacağız. Ham ham ham. Hmm. Çiçek dolması bu kız.
Hmm.
Çok kritik bir durumdayım şu an. Çok kritik. Yavaş yavaş alıştıra alıştıra yapmam lazım. Kesinlikle patlamaması lazım derken ve bu da patladı. Bu da patladı. Çok naif bir çiçek bu. Benim gibi. Dokunduğu anda şey diyor, kırılıyor. Eyvah.
Bu şey mi?
Evet annem, dokunma anne. Ben bunları sarayım bebeğim.
Eşek bu.
Ha, çiçek.
Hmm.
Ya dokunma dokunma anne. Dokunma.
Anne gel.
Ne?
Anne gel.
Hayır sen yapamam yapamam, yırtma yırtma. Anne. Hadi git sen sallan kuşa git hadi anne. Hadi kız hadi.
Bu acaba?
Ha?
Acaba?
Acı.
Acaba?
Acı o, dokunma dokunma.
Dokunma kuzuma. Yeme yeme. Salatalık ye hadi. Şeftali ye, salatalık ye. Dedesi salatalık ver evlat. Ya dokunma annem, bırak, yırtılıyor. Çiçek.
Şeker burada mıydı bak.
Hadi dede sana, dede buna em, oralet ver. Şu kuş, şunlar var ya, onlardan ver içer.
Hı, sıcak mı?
Toz. He.
Kuşburnu var bir de şey neydi o?
Elmalı mı portakallı mı o?
Şu neydi?
Ver de içsin bak, o sever. Ebrar sever.
Şu neydi? Kuşburnu mu? Sarıyı mı sever, kırmızıyı mı?
O kuşburnu mu? Bilmiyorum yani, sarıyı da sever. Oralet sever o. Hadi koş oralet iç hadi dedeyle. Hı? Bu yenir.
Ne diyor hocam?
Yenir annem, pişince ham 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 yiyecek. Yoğurt da dökeceğiz üstüne. Hı-hı. Tamam mı? Tamam mı Milkşon? Ne o sen tişörtün üstünde yazan? Kurumi. Ne? Acı değil mi? Tamam.
Kabak dolması mı ya?
Kabak çiçeği dolması.
Kabak, kabak.
Biz kabak çiçeği dolması yiyemezdik mi? İyi. Biz ağzımızın tadını bilemezdik mi?
Bunun şeyi nerede lan demirin?
İyi. Ney nerede?
Demirin atmışlar onu.
Siz yersiniz de biz yiyemezdik mi? İyi. İyice pörüşmüş. Ben bir şey
Şunu şey ne diyorum bak.
Ne o?
Şeyin şuraya bak. Davulmazın şeyi.
Tamam da ben bilmiyorum onu. Ben düşürmedim onu.
Neyse ben iyi bir mont alırım mı?
<laughs> Olacak gibi değil.
Abo. Kangren oldu bu. <laughs> Vallahi kangren oldu. Ya bitti bunun işi. Bitti. Ebemin şeyine dönmüş, pürüşmüş. Olmaz gayrı bu. <laughs> Pürüşmüş bu iyice, olmaz. Bununla olmaz. Tüh ya. E ne olacak şimdi? Arkadaşlar buna bir çare bulmamız lazım. Hadi bir deyin hele. Ne yapacağız? Yaprak var mı ki? E bu olmazsa yaprak saracağız arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey. Yapacak bir şey yok. Canım kızım. Canım kızım, yapacak bir şey yok canım kızım. Yeniler eskilerden mi olsun, yenilerden mi olsun canım kızım. Benim kızım. <laughs> Ne yine geldin? Yine karıştırmaya geldin buraları.
Elefek.
Elif Bey.
Elefek. Elefek.
Baba. Ebrar'a şey al, somun ekmeği alsan. Bakkala gidiver ya. Ne olacak sanki? Ye kızım, ekmeğine şey. Sen kek yapayım mı Ebrar? Abi bu yırtılıyor ya. Ben gidiyorum yaprak toplamaya. Buna erkenden kalk, bu kalp pörüş de olmaz. Bu kurtarmaz artık arkadaşlar. Haydi kalkın. Yaprak toplayıp haşlamamız lazım. Bu olmaz. Ah. Buna mı uğraşacağım ben sabahtan beri? Açıyorum açıyorum ama geri kapanıyor. Küsmüş o. Ben gidiyorum yaprak toplamaya. Ay. Bir de yırtılıyor. Sabah kalkacaksın yedide toplayacağım. Saracağım.
Olacak gibi değil vallahi. Patates de olmaz. Ben hinci yaprak dolduracağım. Şey yaprak saracağım. Bu böyle kalsın. Onlar da üç, dört, beş tane yapmışım. Yok. üç, dört, beş, altı, yedi tane iyi. Herkes bir tane yesin o zaman. Patates olmaz. İlanımızı alalım. İlanımızı alamıyor.
Toprak ediyorum kızım, bak salatanı toprak ettim. Bir. Bir salatanı ver yıkayayım ben.
Sen niye toprak ediyorsun her şeyi?
Al gel.
Biberi koy pişsin demiş. Hah, nasıl güzel bak şimdi bunlar nasıl toplayacağım ben. Bak taze taze. Bakın. Şimdi çok güzel bunlar toplanır. Kocaman kocaman.
Bunlardan mı?
Hmm. Ne kızım? Ee, benim kızım. Canım kızım.
Anne bunlardan topluyor değil mi? Ama yapmak mı?
Evet annem. Ha, bu yaprak mı? Evet.
Hmm.
Yaprak kızım, ellemeyin.
Ben ne yapacağım?
Hayır hayır siz dokunmayın. Siz bilmezsiniz. Çekil. Siz anlamazsınız. Çekil Ravza. Yanlış yaparsınız anne. Üzümleri yolursunuz belki.
Üzümleri mi?
Dokunmayın siz. Hadi gidin oynayın evde. Çizgilme bakın hadi.
Ha.
Hadi anne. Hadi kızım.
O ne?
Yenmez yenmez. Erik erik yeme yeme o eriği.
Erik mi o?
Elleme. Ebrar.
Ben ya.
Elleme.
Şimdi sen sarma mı yaptın anne?
Hah, burası yeter arkadaşlar. Bir de şunu alayım.
Ha, sen sarma mı yaptın?
Tamam. Elleme. Bir de şuradan toplayalım.
Ha, sarma mı? Allah sarma mı yapıyorsun?
Of çok güzel lan. Taptaze baksanıza.
Ha, burada da var, burada da, burada da.
Elleme ya öyle yolma. Ravza. Siz dokunmayın ağaçlara. Bak dokundurtma şunu, yoldurtma.
Ebrar.
Ben yoluyorum diye o da yoluyor her şeyi.
Dur. Burada da var.
Bursa'ya götür. Yaprağı mı? Yapma. Kız. Ya al git Ravza çocuğu. Hadi içeri gidin bak soğudu hava. Hadi. Ya beni niye dinlemiyorsun? Ana kendimi yırtıyorum lan.
Hadi sen de git Ebrar. Ablan yanına git hadi. Aç oraya çizgi film aç. Bak gitmiyor bak. Aç çizgi filmi. Gelir o. Sen aç çizgi filmi. Kilosu ne kadar ben bilmiyorum. Anne onlara çizgi film aç da izlesinler.
Gel.
Yoluyor hep burayı.
Ne oturuyorsun?
Ağaçları.
Bak hele. Bak hele. Senin kafan uçar. Ben gelmem sana.
Yeter mi arkadaşlar? Devam mı?
Ne iş karıştırıyorsun sen? Ne? Dolabı koydun oraya.
Yeter mi?
Bu da kenar
Ha ne diyorsunuz?
Vallahi
Yetmez mi? İyi.
niye koydun ki oraya?
Anne kaldı.
Ne?
Anne kaldı.
Anne koydu oraya. Hep yalan söylüyor.
Anne nerede?
Ama o ayıcıklı şeyi nerede çocuğu?
Bir de şunu alayım, gözüm kalır yoksa almazsa.
Aman aman.
Hmm, ter, vallahi var ya eşki cane. Hmm. Çok güzel oğlum lan bu yaprak.
İçecek mi?
Ne?
Baklava içecek mi?
Hayır annem sen iç. Anneciğim eve git diyorum bak soğuk diyorum. Niye anlamıyorsun beni ya? Soğuk soğuk görmüyor musun? Niğde soğuk. Biz üşüyoruz burada. Şimdi bunu suya sokup çıkaracağım. Bir şey değil. Önce yıkayalım. Sıcak suyla. Patatesliğim doldurmam ben. Şimdi siz diyorsunuz ki biber dolmasına koy.
Biraz daha derin olsaydı üstüne koyacaktım onları. Bunu ayrı, aynen dediğiniz gibi ayrı pişirelim. Yetmi bir şey olur, taşar. Taşar ne dedi, olmaz. Yeter mi ki acaba? Bence az. Ben var birkaç tane daha toplayıp gelmem gerekiyor. Ben biliyorum çünkü göz kararı yaptım. Dur, onları da götüreyim. Tarlaya götüreceğim sizi, dur. Ama siz bana hediye atmıyorsunuz ki. Hediye atın da etrafı göstereyim. Biliyorsunuz ki koy çok kıymetli. Her zerresi kıymetli. Aha Özlem, teşekkür ederim Özlem. Vallahi geldi. Özlem'den bir para tabancası geldi. Kurban olduğum Özlem'im. Sağ ol canımın içi. Koyun kıymetini bildim gayrı. Vallahi bildim. Taşı toprağı kıymetli buranın. Biliyorum artık canım kıymetini. Evet. Nerede bir şimdi yapraklar? Ha burada. Bostana girelim. Şura domates. Kızlar bu domates, tamam mı? Kırılmasın diye borulardan koymuşlar. Ha, şu zelderi. Şu zelderi arkadaşlar. Çağla. Ben ağlayayım. Yok. Ben osturayım sen ağla. Öyle. Şu da fişne. Aha fişne. Ben osturayım sen dine. Oh, ondan işte. Ravza git de ilanı getir kızım, koş. İlanı getir annem bak. Fişne yiyeceğim ben. Zerdeli. Zelderi zelderi. Biz zelderi derik. Siz ne diyorsunuz? Olmuş lan, fişneye bak. Ay çok güzel ya. Allah'ım ne güzel yaratmış.
Zelderi. Hmm. Oh, dalından yemek ne güzelmiş. Şu yaprağa bakın. Biz de zelderi diyor işte. Aha, en güzeli de şu. En olmuşları bakın. Hmm. Aha kelek. Buna gülmek mi gerek? İyi. İyi kelek. Buna gülmek mi gerek? Hmm.